Gezegende bir nokta.
Ülkemizin başka bir gerçeği depremle devam ediyoruz güne bakana. Özellikle İstanbul'da beklenen olası deprem ve diğer deprem bölgelerinde olabilecek depremlerle ilgili riskler nedir, azaltmak adına neler yapabiliriz diye konuşmak istedik. Telefon attığımızda Sismoloji ve Jeofizik Yüksek Mühendisi Profesör Doktor Ali Osman Öncel var. Merhaba, hoş geldiniz Sayın Öncel.
Merhabalar efendim, merhabalar, saygılar, iyi, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi e, Ali Osman Öncel deyince ilk olarak benim aklıma gelen slogan ev alma, zemin al. Bunu konuşacağız elbette detaylarını ama zemin odaklı konuşacağız. Ama onun öncesinde son zamanlarda e, Ege'de, Akdeniz'de ve Doğu'da bir deprem hareketliliği var. Buna dair kısa bir değerlendirmeniz olur mu?
Tabii ki e, Akdeniz'de, Türkiye'nin batısında deprem hareketliliğinin olması çok normal. Çünkü şu anda önümde e, Doğu Akdeniz deprem e, haritası var. bir milyon deprem var. Özellikle ülkemizin batısında, Akdeniz'de depremlerin yoğun ve sık olmasının nedeni buradaki depremler üç yüz kilometre derinliğe kadar meydana gelmekte. Mesela ülkemizin doğusunda kırk kilometre derinliğe kadar gelirken burada üç yüz kilometre kadar derinliğe geldiği için buradaki deprem sayısı hem daha fazla oluyor, deprem büyüklükleri, büyük depremlerin sayısı daha da çok oluyor. Bu nedenle de ülkemizin nüfusu da ülkemizin batısında çok olduğundan burada meydana gelen depremlerin sayısal ve derinlik açısından da çok olduğundan burası en riskli bölgelerin başında geliyor.
Evet. Ee, şimdi biz e, şeye geçelim. Olası bir e, İstanbul depremi var. Malum yıllardır, birkaç yıldır konuşuluyor. Konuşuyoruz hepimiz elbette ve insanlar aslında harekete geçenler de var. E, evim sağlam olsun. Hep böyle burada da bir ikileme de düşülüyor aslında. E, alınan önlemler noktasında acaba zemin mi daha önemli, e, ev mi daha önemli? Bunun bir tartışması sürerken e, bir taraftan da diğer önlemlere kafa yoruluyor. Ee, siz ki zemin her zaman daha önemli diyorsunuz. Tabii ki dengesi var ama e, buna bir değinelim. Zemin neden önemli? Bir de şöyle bir şey de var bu arada. Benim oturduğum ev işte e, doksan dokuz depremini gördü ama zemin kayalık. E, e, soruyor soruyorsunuz nereden baktınız diye. Öyle öyle diyorlar filan gibi yorumları da çok alıyoruz. Buna bir açıklık getirelim mi?
Tabii iki bin on dokuz yılından sonra Ulusal Deprem Tehlike Haritası ülkemizde güncellendi. Ve bu güncellenen Ulusal Deprem Tehlike Haritası'na göre zeminle ilgili e, Avrupa Birliği standartlarına geçildi ve bu standartlarına göre de otuz metreye kadar jeofizik ölçüme dayalı e, zemin sınıflaması yapılması ya da zemin araştırması yapılması zorunlu oldu. Yani iki bin on dokuzdan sonra bizler Avrupa standartlarına uyarlı, uygun o kriterlerde zemin ölçümleri yapmaya başladık ya da yapılması zorunlu oldu. Bu sınıflama temelde beşe ayrılıyor. Bir elin beş e, parmağı gibi A, B, C, D, E diye. Yani e, bir zemin e, pasaportu diyebilirsiniz. Yani A dediğiniz çok çok iyi bir zemin. B dediğiniz iyi zemin. C dediğiniz orta e, dirençli zemin. D kötü ve E de çok kötü zemin. Tabii ki e, zemin üzerinde bizler e, yoğunlaşırsak ki özellikle İzmit depremi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında oldu. Mesela Kadıköy'de yıkılan bina görmedik ama Avcılar'da, Bağcılar'da, Zeytinburnu'nda, Bahçelievler'de yıkılan bina gördük. Çünkü binalar arasında bir fark yoktu. Aslında Kadıköy'deki müteahhit ile Avcılar'da, Bağcılar'da, Zeytinburnu'ndaki müteahhit arasında bir fark yoktu. Ama fark oradaki zemin niteliğinde, zemin direncindeki farktı. Bu fark kayıplar olarak ortaya, ölümler olarak ortaya çıktı.
Evet.
Kaldı ki benim oturmuş olduğum Avcılar'daki binanın yanındaki binada otuz üç kişi öldü. Yalnızca bir binada otuz üç insan hayatını kaybetti.
Siz de yakından şahit oldunuz yani. Evet.
Tabii binamın yanındaki binada otuz üç kişi öldü. Şu anda o bina otel olarak e, yeniden yapıldı ve işlevini sürdürüyor.
Onu soracağım. Şimdi e, evet, Avcılar hep bataklık deniliyor ya zemini için. Daha e, hani güvenilir değil ama yeni güvenilir binalar inşa edildiği de söyleniyor. İşte bu e, çeşitli e, şartlara da uyan binalar inşa ediliyor. Yani o zaman güvenilir oluyor mu? Yani zemin kötü olsa bile. Yani sadece binanın yeni olması dışında, yeni inşa edilmesi, sağlam inşa edilmesi dışında başka o e, deprem, depreme karşı dayanıklı, o şiddetli azaltan sistemlerden de bahsediliyor ya son zamanlarda.
Tabii ki şimdi
Ekstra bir e, önlem de alınması gerekiyor mu?
tabii e, burada yapılan yanlış genelleştirme. Tabii ki avcıların tamamı yıkılmadı. Avcılarda yıkılan e, bölümler oldu. Yıkılmayan yerler oldu. Tabii ki avcıların tamamı bataklık demek, işte Kadıköy'ün tamamı kaya demek çok yanlış ve genelleyici bir yaklaşım.
Evet.
O nedenle bizim ölçüme dayalı verilerle şey yapmamız lazım. Mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi beş yüz metrede bir V S otuz yani zemin e, direnç ölçümü yaptı. Japonya'da bu altmış metrede bir yapılıyor. Bizlerin bu verileri, ölçüme dayalı verileri çoğaltmamız gerekiyor. Ya da belediye yapmadıysa e, bizler e, kendi binamızın üzerine oturmuş olduğu zemin direncini ölçtürmemiz gerekiyor. Her sene ölçtürmemiz gerekiyor. Çünkü zeminin sağlığı da insan sağlığı gibi değişebiliyor.
Ee, çok önemli bir noktaya aslında temas ettiniz.
Bozulabiliyor.
Burada sözünüzü şöyle kesmek isterim. Çok özür dileyerek. Çünkü merak ettiğim bir noktaydı.
Sağ olun.
O zemin hep işte genel bir şey söyleniyor ya, az evvel de söyledim. Benim oturduğum binanın altı yıllardır kayalık, hala kayalık diyenler var. Bu, bu yorum aslında bana çok düz bir yorum gibi geliyor ama siz bahsettiniz ki o zemin de aynı ev gibi aslında e, zayıflayabiliyor, değil mi? Bu çok önemli. Yani hep böyle kayalık diye yorum yapmak çok yanlış olur, değil mi?
Tabii ki zeminin e, direnci düşer. E, yani bir kaya e, tabii ki içi, su içerisine bıraktığınız zaman o kayanın direnci düşebiliyor. O kayada bir kırılma meydana geldiği zaman ki depremler e, biliyorsunuz bir e, kaya e, blokunun kırılması ile meydana geliyor. İşte kırılan yerler nedir? İşte zayıf zonlar diyoruz, zayıf kuşaklar diyoruz. Hep o kırılan yerlerde ne yapmaya başlıyor? Depremler meydana gelmeye başlıyor. Dediğiniz çok doğru. E, bu nedenle de Japonya'da sürekli e, yer sağlığı izlemesi yapılır. Zemin sağlığı izlemesi yapılır.
Evet.
Ve bu izleme e, her gün yapılır e, ve mevsimsel olarak e, güne bağlı, aya bağlı olarak değişimler izlenir. Ve bu değişimlerde anormal düşüşler olan yerlerde de önlemler alınır. Yani yapının sağlığı bozulduğu gibi yerin de sağlığı bozulabilir.
Evet.
Ve bunları bizlerin güncellememiz gerekir. İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi işte ne bileyim yer sağlığı izleme projesini bitirdi. Bunları bizler her beş senede güncellememiz gerekiyor. Ve bu güncellemeyi yaparken az önce dedim beş yüz metre aralıklarla yaptı. İşte bunu altmış metre indirmemiz gerekiyor. Ne kadar biz sık yaparsak bu ölçümleri o kadar e, sağlıklı olur.
Önlem almış oluruz. Bu arada buyurun.
İkincisi de vatandaş olarak sizler mesela E-Devlet'e giriyorsunuz. Benim binamın deprem riski nedir diye soruyorsunuz. Orada E-Devlet'te size sorulan soru şu: binanızın oturmuş olduğu zeminin sınıfı ne? A sınıfı mı?
İşte onu nasıl öğreneceğiz?
B sınıfı mı? İşte onu bir jeofizik mühendisi çağıracaksınız. Jeofizik mühendisi size yirmi dört saatte binanızın üzerine oturmuş olduğu o zeminin adını koyacak.
Evet.
Adı az önce dediğim gibi bir elin parmak sayısı gibi A, B, C, D, E. C'nin altındaysa D ve E ise kötü ve çok kötü, üstünde ise iyi ve çok iyi. Bu nedenle de bu ölçümü yaptıracağız. Yaptırdıktan sonra da ha, zeminimiz hangi durumda, kötü durumdaysa E, zaten o, o E-Devlet'teki Ulusal Deprem Tehlike Haritası bize ona göre sonuç verecek ve belki diyecek ki işte bir uzman tarafından görülmesi gerekiyor. Orada bir yönlendirme de var. Bu şekilde de bir jeofizik mühendisine telefon edeceğiz.
Evet.
Ben bir dönem İstanbul Jeofizik Oda Şube Başkanlığı yaptım. Jeofizik Mühendisi Odası sayfasında jeofizik mühendisliği şirketleri, her ildeki şirketlerin adları ve telefonları var. Buradan bir şirketi çağırarak oradan yirmi dört saat içerisinde zemin direnç bilgisini alabilirler.
yirmi dört saat gibi kısa bir süre içerisinde o sonuç alınabiliyor aslında. Bir de bu ölçümleri e, ya en sağlıklı bir şekilde bir yılda bir mi yaptırmak gerekiyor? Daha kısa aralıklarla da yapılabilir mi? Belki bazen deprem hareketliliği oluyor. E, acaba onu da baz alarak yine daha sık aralıklarla yapılabilir mi? Ne tavsiyeniz ne olur?
Tabii her depremden dediğiniz çok doğru. Her depremden sonra zeminin e, direnci değişebilir. Depremlerden sonra yaptırmak lazım. Mesela büyük yağışlar oluyor. Büyük yağışlar alan yerlerde tabii ki e, zemin ya da kaya suya doygun oluyor. Doygun olduğu zaman ne oluyor? Direnci düşüyor. E, o nedenle de e, mesela çok büyük sel ya da taşkın alan yerlerde Allah muhafaza bir deprem olsa buradaki zemindeki zaten e, direnç düştüğü için oradaki e, binaların riski daha da artacaktır. Her yılda yaptırmakta fayda var. E, çok yerinde bir e, uyarıda bulundunuz. Mesela Amerika'da e, deprem e, tehlike haritası ya da deprem tehlike belirlemesi her yılda bir yapılıyor.
Evet.
Mesela her yılda bir işte iki bin on dokuz iki bin yirmi Amerika'nın deprem tehlike durumu. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Amerika'nın deprem tehlike durumu. Daha önce beş yılda bir yaparlardı. Şu anda deprem istasyon sayısı çok arttığı için bu deprem tehlike belirlemeyi her yılda bir yapıyorlar. Ülkemizde e, maalesef e, bu e, yapılmıyor. En son e, iki bin on dokuz yılında yapıldı. Ondan önce bin dokuz yüz doksan altı yılında yapılmıştı. E, bu standartların bir an önce ülkemize gelmesi gerekiyor. Yıllık olarak deprem tehlikesi nasıl değiştiğini bizlerin e, kurumsal olarak, e, veri tabanı olarak incelememiz gerekiyor. Yoksa depremlere baktığımız zaman önümde şu anda deprem haritası var. Bu işlenmemiş. Ham deprem verisi. Bundan bir sonuç çıkmaz. Bu işleyeceğiz ve bunu görsel olarak e, tehlike ya da risk e, büyüklüğü e, olarak e, bunları görsel hale getireceğiz ki vatandaş tehlikenin nereye doğru kaydığını e, görebilsin ve ona göre de gerçekten önlem e, almak e, durumunda olanlar için de e, onlara bir uyarı yapılabilir.
Evet. Evet. Yani o uygulama da umuyoruz ki kısa zamanda hayata geçer. Şöyle ki şimdi e, kaç on katlı bir apartmandan bahsediyoruz. E, zemin evet dayanıklı diyelim ya da dayanıksız diyelim, çok sorun değil ama o bina çok yaşlı artık. E, dönüşüme girmesi gerekiyor ama bunun için e, bazı katlardaki aileler ya da bireyler bunu kabul etmiyor. E, tam olarak işin ciddiyetinde olmayan ya da o ciddiyetin farkında olmayan insanlar da var. Bunlar da yaşanmış şeyler. Hep bizim sohbetlerimizde olan durumlar. Özellikle İstanbul için biliyorsunuz hani bir uyarı var hali hazırda. Ee, Bununla ilgili biz zemin zemin evet çok önemli diyoruz ama bina da çok önemli. Harekete geçmek de çok önemli. Sohbetimizin sonuna yaklaşırken bu noktadaki uyarılarınız ne olur? Tavsiyeleriniz ne olur? Özellikle o önlem almaya yanaşmayan kişiler için.
E, e, zeminden sonra bir de yükseklik riski var. Yani orada yükseklik riski nedir? Bir depremde rezonansa girecek yükseklik nedir? Onun ölçülmesi gerekiyor. Mesela ben de on altı katlı bir binada oturuyorum. Yapmamız gereken orada mikrotremör ölçümü yaptırmamız gerekiyor. Mikrotremör ölçümü şunu veriyor. Zeminin titreşim e, periyodunu ölçüyoruz. Zemin titreşim büyüklüğünü ölçüyoruz. O büyüklükte e, bir e, kat yüksekliği varsa, mesela e, bin dokuz yüz seksen beş New Mexico depreminde yirminci katlar hepsi yıkılmış.
Evet.
Aradan yirminci katlar e, gitmiş, yok olmuşlar. Demişler ki bu nedir acaba, bu yirminin esrarı? Bakmışlar ki New Mexico'nun oturmuş olduğu vadinin titreşim periyodu iki saniye. Yani o yirminci katın titreşim periyoduna denk geliyor ve rezonans diyoruz buna. Rezonansa girdiği için o aradaki binaların yirminci katların hepsi gitmiş. O nedenle de rezonans büyüklüğü nedir? Oturmuş olduğunuz zeminin mesela titreşim büyüklüğü sıfır virgül beş ise şu demektir, beşinci katta rezonansa girecek demektir. Yani beşinci katta çok yüksek bir e, deprem kuvveti meydana gelecek ve beşinci katta bir kırılma meydana gelecek. beş ve üstü tamamen gidecek demektir. O nedenle de bizleri mikrotremör ölçümü yaptırmamız gerekir. Çünkü eskiden bunlar bilinmiyordu. bin dokuz yüz seksen beş depreminden sonra biz fark ettik.
Evet.
Biliyorsunuz Avcılar'da yıkılan binadan bahsettim. O bina sekizdi, dört kata indirildi. Çünkü orada rezonans riski e, ölçümü devreye girdi. dört e, kattan e, büyük yapılırsa dördüncü katta demek ki rezonans riski e, oldu.
Rezonansı kaldıramayacağı için.
dört kata kadar izin verir.
Evet. Evet. Bu arada aynı zemin ölçümü gibi bu rezonans büyüklüğü ölçümü de e, yapılıyor. Aynı kaynaktan aynı kişiye yaptırılabiliyor değil mi? Onunla ona da açıklık getirelim.
Tabii tabii jeofizik mühendisleri çağırdığınız zaman zaten üç türlü risk var. Ben buna üç Y riski diyorum.
Evet.
Bir yer, yapı, yükseklik. Yer riski ve yükseklik riskini jeofizik mühendisleri yapabiliyor. Ama yapı riskini yapı mühendislerini çağırmanız gerekiyor.
Onlar da nasıl güçlendirecekler, e, onunla ilgili proje üretiyor. Ama en önemli teknoloji şu anda sismik izolatör teknolojisi.
Evet.
Bunlar kat başına, az önce kentsel dönüşümden bahsettiniz. on katlı bir binanın kentsel dönüşüme girmesinden kat başına maliyeti yüzde beş artırıyor. Ama yüzde altmış deprem riskini azaltıyor.
Evet.
yüzde beşe karşı yüzde altmış bir deprem riskini azaltmak ne demek?
Evet.
Yani yüz bin liralık bina yüz beş bin lira vereceksiniz. Ama deprem riskini yüzde altmış azaltacak. Acilen özellikle bu D ve E dediğimiz kötü ve çok kötü zeminlerde sismik izolatörlü sistemin zorunlu hale getirilmesi gerekiyor.
Evet. Halihazırda aslında örnekleri de var. Ee, öyle internetten de baktığımız zaman özellikle İstanbul'da bunun örnekleri var ama daha da dediğiniz gibi artması gerekiyor. Umuyoruz ki artar, ee, her şey çok geç olmadan. Ee, süremizin de sonundayız. Daha konuşurduk Ali Osman Öncel ama çok katkınız oldu. Çok çok teşekkür ediyoruz. Yine yolumuz kesişir.
Ben teşekkür ederim.
Yine sorularımızı sorarız size. Sizi de sevgiyle uğurlayalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, saygılar efendim.
Değerli dinleyenler, sismoloji ve jeofizik mühendisi, Profesör, jeofizik yüksek mühendisi Profesör Doktor Ali Osman Öncel bizimle birlikteydi. Biz de e, sona geldik. Didem Karakelle Sayın, Tarkan İbrahim Soylu, Havva Emel Yaylı günün yarısına doğru yoldaydık. Kalanını da hakkını vererek yaşayalım.
Gün başlarken, geç kalmadan, anı kaçırmadan ritme katılıyoruz. Güne bakan.